Özgür Özel'in genel başkan seçildiği CHP kurultayı ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmada ifadeler alınmaya başladı. Tanık sıfatıyla ifade veren parti delegesi kendisi ve 8 delege arkadaşına oylarını Özgür Özel'e vermeleri karşılığında para teklif edildiğini, 2 CHP üyesinin de bu olaya şahit olduğunu söyledi. Kurultayın iptali için de dava açıldı.
Anamızın ak sütü gibi kazandığımız bu kurultay şaibeli, öyle mi? Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel böyle dese de soruşturma kapsamında 3 tanık verdikleri ifadelerde para iddialarını doğruladılar.
Şaibeli kurultay. Nedir bu şaibeli kurultay? Çıkıp hayır yoktur demesi lazım. Partinin sessiz kalmasını da anlamakta zorluk çekiyorum. Bu beni rahatsız ediyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerinin ardından harekete geçen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı şaibe soruşturması genişliyor.
Evet, birileri poşetler götürüyor, birileri çantalar götürüyor. Belediye başkanlığı sözü alanlar, işte belediye meclis üyeliği sözü alanlar, Kiptaş'tan daire isteyenler.
Savcılık Özgür Özel'in CHP Genel Başkanı seçildiği kurultayda görev alan partilileri dinlemeye başladı. Bir parti delegesiyle iki CHP üyesi usulsüzlük iddiasında tanık olarak ifade verdi.
Kurultayda bir takım para işleri döndüğü yolunda CHP'liler bunu çok konuşuyordu zaten.
Tanık delege kendisi ve 8 delege arkadaşına oylarını Özgür Özel'e vermeleri karşılığında para teklif edildiğini, diğer tanık iki CHP üyesinin de bu olaya şahit olduklarını öne sürdü.
CHP'yi dizayn etmek için 250 milyon dolar bir bütçeden bahsediyoruz.
Parayı birkaç kez reddetmesi üzerine her seferinde bu rakamın artırıldığını anlatan delege, aynı teklifin yapıldığını iddia ettiği 8 kişinin de isimlerini savcılığa iletti. Savcılık söz konusu delegelerin de ifadelerinin alınması için harekete geçti.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin yüz akı bir iş yapmıştır.
CHP kurultayının şaibeli olduğuna ilişkin iddialar derinleşti. Partiden ihraç edilen Hatay Eski Belediye Başkanı Lütfü Savaş da CHP kurultayının iptali için dava açtı. Savaş, CHP yönetiminin görevden alınmasını istedi. Ayrıca Savaş dava dilekçesinde mahkemeye delilleri ve tanıklarını da getireceğini vurguladı.